Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size çok kolay, herkesin yapabileceği bir örneğim var. Onu yapacağım. Ee, elimden geldiği kadar anlatacağım. Çok kolay, yeni başlayanlar için özellikle. Şöyle zincirimi çekeyim ve bir ipi kullanıyorum arkadaşlar. Bebe ipi şöyle göstereyim. Bu ipi kullandım. Bu da diğerleri de onun renkleri ve üç numara tığ kullandım. üç renk kullanacağım. üç renkle yapacağız. Hepsi de aynı bebe ipi arkadaşlar. İpleriniz aynı cins olursa marka fark etmez. Aynı marka olsun, daha düzgün olur. Tığımı da üç numara kullanıyorum genelde bebe iplerinde. Zincirimi şöyle çektim biraz. Biraz daha çekelim. Yeter bu kadar. Şimdi şu, birkaç tane daha çekeyim. Şimdi şöyle başını doladım. Şuradan bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü battım. bir, iki, üç tane trabzan doldurdum. Başını doluyorum. iki tane atladım. Üçüncü zincirime bir, iki ve üç. iki zincir atlıyorum. üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü trabzanıma zincirime batıyorum. bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü zincirime trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz. Şöyle ilk sıramız bu şekilde geliyor arkadaşlar.
Ve buradan da yine bırakıyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Burada da başta da bir tane trabzanım var. Bakın zincirim trabzan sayılıyor. Burada da bir tane yaptım. Şimdi mavi ipimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle, hatta şu şekilde iki iken maviyi geçiriyorum. Şöyle bir de sıkılayım ve beyazımı da sıkıladım. Şu şekilde iki, üç, dört, beş zincir çekip döndüm. Buraya bir, pardon arkadaşlar, özür dilerim. Döndükten sonra bu araya bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, aralara sık iğne yapıyoruz. beş zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirimin içine de bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve döndüm. Şimdi bu yuvalarımın içini bir, iki, üç. Bu yuvanın içini bir, iki, üç. Buraya geçiyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde üçer üçer dolduruyoruz arkadaşlar. Aralarda zincir çekmiyoruz. Yuvalarımızın içine üçer üçer dolduruyoruz. üç. Bakın burayı da dolduruyorum. iki, üç. Bir tane de buradaki şeye batıyorum. Şimdi beyaz ipimi arkadaşlar yürütmem lazım. Şöyle. Bakın buraya aldım. Şöyle şekil buraya bağladık. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Mavim burada kaldı. Bir zincir çektim, döndüm. Şimdi hemen bu trabzanın içine bir sıkı iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir aralara Beşer zincir çekerek aralara sık iğne. beş zincir çektim. Buradaki zincirimin içine de bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekip döndüm. Şimdi böyle duruyor arkadaşlar. Yukarıya çıkınca düzelecek. Şimdi bir, iki, üç trabzan. Yuvalarımızın içine üçer tane trabzan yapıyoruz. Elinizde kalan iplerle bunu değerlendirme örneği olarak düşünün. Birer sıra, birer renk, birer renk yapabilirsiniz. İstediğiniz iki renk, iki renk yapabilirsiniz. Kaç renk varsa elinizde ona göre çok güzel şeyler çıkartabilirsiniz elinizde kalan iplerle. Bakın kenara geldim. Buraya da üç tane yapıyorum. Bir tane de sık iğnemin içine batarken mavimi de burada bırakmıyorum arkadaşlar. Bakın maviyi de aldım. Şöyle yaptım. Bakın maviyi tekrar atalım buraya. Aşağıda kalmasın. Bakın böyle maviyi de yürütmüş oldum. Şimdi burada başka bir renge daha geçeceğim.
Beyazım da burada bakın. Mavim de burada. Bir zincir çekmiş oldum ve döndüm. Hemen ilk trabzanımın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, aralara sık iğne. Aralara sık iğne yapıyoruz. Beşer zincir çekip şimdi beş zincir çektim ve buradaki yuvamın içine de sık iğnemi battım. bir, iki, üç, dört zincir örneğimi döndürdüm. Şimdi aynı işlemi tekrar bir, iki, üç, üçer üçer dolduralım. Buraları biraz hızlı geçiyorum. Başa kadar gelelim. Trabzan sadece çünkü. Üçer üçer trabzan dolduruyoruz.
Sona geldik. üç tane de buraya doldurdum ve bu sık iğnemi içine batınca şöyle arkadaşlar iki ipimi de burada bırakmıyorum. Bakın şu şekilde ve böyle kapatıyorum. Buradan ilmeğimin şey olmasını istemiyorum. Buradan beyaz ipime devam edeceğim. Beyaz ipimi alıyorum. Bakın iki ipim de burada. Kenarımda oyayla kapatmış oluyorum böyle. Döndük. Hemen sık iğnemi araya sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle göstereyim. Bu şekilde örneğimiz devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde. İstediğiniz renklerle nasıl isterseniz o şekilde devam ettirebilirsiniz. Evet, şöyle büyüttüm. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Ön arkası da bu şekilde. Önü de bu şekilde. Çok güzel bir örnek. Hem çok kolay hem çok güzel. İstediğiniz renklerle istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yelek, battaniye, çanta, atkı, her şey olur. Bakın gayet şık ve güzel. Evet, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.